Öncelikle e, direkt olarak isminden girelim. E, bu ırkın <laughs> diğer ırklardan benim bildiğim tek ırk aslında iki ismi olan tek ırk. Bundan başka bir ırkta hiç iki tane ismi olana rastlamadım.
Öyle mi?
Bazıları Mops diye, bazıları Pug diye biliyor. Bu köpeğimizin, bu ırkımızın iki tane böyle ismi var. E, ufak ırklarımızdan. E,
Ama güçlü kuvvetli ırklar bunlar. Evet.
evet, küçük olmasına rağmen kas yapısı oldukça gelişmiş. Zaten böyle elinize aldığınız zaman da hissediyorsunuz yani ağırlığını ve kas yapısını da belli ediyor.
Ağırlık hissediyorsunuz. Evet.
Yani ufak ama güçlü ırklardan, basık burunlu.
Evet.
Ee, birçok böyle amatörün işte koşup koşup kafasına duvara vurmuş gibi bir cins var ya falan, ben ondan istiyorum diyor. <laughs> Gerçekten de böyle yandan baktığınızda sanki burnunu bir yere çarpmış da <laughs> basılmış gibi bir şekli var.
Çarpmış gibi.
Ee, bu tabii orijinalinde olması gereken. Burunda bir uzunluk olursa o orijinalinin bozulduğu anlamına geliyor. Ee, kısa tüylü olması tüy dökmesini e, azalttığı için evlerde beslenmesini kolaylaştırıyor. Ee, onun dışında renk olarak bakarsak e, bu gri herkesin bildiği, tanıdığı en fazla yaygın olan rengi. Bunun dışında gene çok güzel olan bir siyah rengi var ki ben aslında onu biraz daha yakıştırıyorum bu ırka.
Evet, siyah.
Düz siyah olanları var.
Yani, yani bu da çok güzel ama.
Bu da çok güzel. Ee, siyah da çok güzel. Tam böyle e, zeytini bir siyah. Ee, karakter olarak bakarsak çok fazla aslına bakarsanız kolay eğitilen köpek ırkı değil.
Değil, değil mi?
Biraz şımarmaya müsait, e, biraz inatçı, sahibiyle inanılmaz bir otorite savaşına giren bir ırk. Ben kendi evimde de aslında besledim. Oradan da çok iyi biliyorum. Çok ciddi şekilde sahibiyle bir savaşa giriyor.
İnatlaşıyor.
Çok inatlaşıyor sahibiyle. Burada şunun da tabii rolü var. Ufak ırklarda hep, her ufak ırkta aslında bunu söylüyorum. Küçük olduğu için çok fazla şımartılıp çok fazla kucağa alınıyorlar. Bunun da bir etkisi var. Böyle onun da şımarmaya bir yatkınlığı olunca, bunlar birleşince biraz daha kontrolü zorlaşıyor. Ama eğitim alabilen ve kesinlikle eğitilmesi gereken ırklardan bir tanesi.
Ya zaten bu eğitim meselesi gerçekten köpek beslenmesinin temellerinden biri.
Evet, kesinlikle.
Yani özellikle apartman hayatı bunu daha da zorunlu kılıyor.
Burada işte e, şunu anlatamıyoruz bazen. Küçük ırklar eğitim almaz diye insanlarda böyle bir düşünce var.
Evet, öyle yaygın bir kanaat var.
E, halbuki küçük ırkların eğitime en az büyük ırklar kadar ihtiyacı var. Çok daha şımarık oluyorlar çünkü.
Biraz da şöyle düşünüyorlar. Biz bu küçük ırkı evde nasıl olsa idare ederiz.
Evet, evet.
Anlayışı da var.
Evet, kesinlikle haklısınız bu konuda da.
Anladığım kadarıyla.
Nasıl olsa biz onunla başa çıkarız diyorlar ama e, valla bir pug'la başa çıkmanın ne kadar zor olduğunu ancak yaşayan bilir bence.
Çıkarız. Doğrudur.
Başka ne e, şeylerden bahsedeceksiniz?
Ee, orijinine biraz daha değinelim. Ee, gördüğünüz gibi kuyruk yapısı üstten böyle kıvrık ve vücuduna yapışık olmak durumunda. Bu şu an elimde gördüğünüz yüzde yüz saf ve orijin bir köpek. Ee, bu kuyruk da onlar için bir gösterge.
Evet.
Yarışmalarda hakemlerin de çok dikkat ettiği bir konu. Kuyruğun mutlak surette e, kıvrılmış ve vücuda yapışık olması gerekiyor. Yüzünün böyle siyah olması gerekiyor. Şu kısım çok önemli. Burnun basıklığı. E, kafanın vücuduna oranlı olması gerekiyor. Bunlar hep puglarda olmam, olması gereken orijin özellikleri.
Anlıyorum. Peki bu nasıl, Türkiye'deki beslenme oranı nasıl, sahiplenme oranı nasıl? Yani sizce yaygın bir köpek ırkı mı?
Çok fazla yaygın olduğunu söyleyemem.
Ama epey de ben klinik deneyimlerimde çok rastlıyorum. Çok rastladım.
Ama bilinen bir köpek. Yani insanların bildiği, tanıdığı ama hani beslenmesinin yaygınlığı açısından olaya bakarsak, yani diğer küçük ırklarla kıyasladığımızda biraz daha geride kaldığını düşünüyorum diğerlerine göre.
Bilinen bir köpek. O kadar. İşte bir de horlama şeyleri de var bunların.
Evet, basık burunlu olmasının getirdiği, işte koştuğu zaman nefes almak için ağızlar sürekli açık, e, uyurken bir horlama, e, belki bilemiyorum başka sorunlar da yaratıyor mu o basık burunlu olması, onları da siz değineceksiniz.
Basık burun. Evet. Tabii üst, üst hava yollarında sıkıntılara yol açıyor o basık burunun.
Evet, evet, evet. Bu basık burunlu özellikle sıcak havalarda onlar için çok kolay olmuyor bu şekilde bir yapı.
Evet, nemli ve sıcak ortamlarda son derece sıkıntı veren bir durum oluyor.
Evet hocam, benim e, genel olarak ırk ve karakterle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Mops'la ilgili. Sizler ne, siz ne söyleyeceksiniz sağlığıyla alakalı?
Alayım şöyle elime.
Tabii ki.
Şimdi bunlarda alerjiler başta olmak üzere deri problemleri çok yaşıyoruz.
Hı hı. Evet.
Ancak özel, özellikle bir deri hastalığı olan e, deri kıvrımı dermatiti diye tarif edile, edebileceğimiz intertrigo yaygın ve buna çok predispozeler.
Hı hı.
Bu anatomik yapısıyla doğrudan doğruya ilişkili. Yine bunlarda hava yolu sendromu dediğimiz basık burundan kaynaklanan, ona da sık rastlamaktayız. Ama bu programda sevgili izleyenlere, hayvan sahibi dostlarımıza bu deri kıvrımı dermatitlerinden biraz genişçe bahsedeceğim.
Bu yüz kısmındaki o kıvrım yerlerinde mi oluşuyor?
Sadece orada değil, sadece orada değil. Şimdi bir kere dudak kıvrımı dermatiti oluşuyor.
Evet.
Bu alt dudak fazla uzuyor. Bunun üstüne geliyor. Uzadıktan sonra orada yiyecek parçaları birikiyor.
E, tükürükle beraber, salyayla beraber de biriktiği zaman orada pis bir kokuyu yayıyor.
Hı hı.
Burada şey oluşmaya başlıyor. E, eksudat dediğimiz e, iltihabi bir sıvı oluşuyor. Ve bu hayvan sahipleri daha çok dişleri kokuyor, ağzı kokuyor diye gelirler şikayete. Oysa, oysa hadisenin kökeninde bu var.
Hı, evet, evet. Evet, evet.
Yine bunlarda sadece dudak kıvrımı dermatiti değil, şey de görülüyor. Özellikle yüz kıvrımı dermatiti dediğimiz yukarıda burnun üzerinde, gözün altındaki kısmın, kısmında kıvrımlarda dermatit çok görülüyor.
Hı hı.
Bunun nedeni de yine gözden gelen, gözdeki bazı bezlerden gelen ifrazatın orada birikmesi, yine derinin üst üste sürtünmesi, deri çünkü büyüyor, uzuyor, sürtünmesi sonucu burada yaygın dermatitlere rastlıyoruz ve çok zor tedavi edilebiliyor.
Evet.
Çünkü yapıyı değiştiremediğiniz için bu sürekli devam eden bir şey.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Ee, Pug sahipleri oraları temiz tutsalar bu olayın biraz olsun önüne geçilebilir mi?
Biraz ne, evet, biraz nemli tutmasınlar. Yani orayı, o sıvıyı, oradaki akıntıları bir iki şeyle, kulak şeyiyle, pamuğuyla falan temizlemelerinde yarar var.
Hı hı. Pamuğuyla. Evet.
Ancak bunun tamamen önüne geçmek de o kadar mümkün değil. Sadece orada değil, aynı zamanda kuyruk kıvrımı dermatiti de oluşabiliyor. Burada da dermatitler oluşabiliyor. Artı yine deri altında da kıvrımlardan kaynaklanan. E, bu sadece paklarda değil, İngiliz buldoglarda da rastlıyoruz buna.
Evet.
Diğer şarpeylerde de rastlıyoruz buna. E, bu deri kıvrımı dermatiti özellik, özel bir önem taşıyor. E, bu bunun tedavisi normal te, dermatitlerde yaptığımız tedaviye e, benzer bir tedavi sürdürüyoruz. Fakat bazen de özellikle bu alt dudaktaki kıvrım, dudak kıvrımı dermatitlerinde operasyon gerekebilir. Çok uzarsa evet gerekebilir.
O noktaya kadar gelebiliyor yani.
Ee, aynı şeyi kuyrukta da, kuyrukta dermatit çok arttığı zaman bu sefer kuyruğun amputasyonu, yani kuyruğun kesilmesine kadar gidebilir.
Kesilmesi. Evet.
Yani esas olarak e, pakların bugün bahsedeceğim hastalıklarının başında bu geliyor.
Beslemede dikkat etmemiz gereken bir şeyler var mı?
Evet. Tabii ki yani e, daha çok diyet ürünler vermekte yarar var. Bu konuda diyet ürünler, yani dermatite e, etkili, dermatiti engelleyici beslenmelere de özel bir dikkat göstermekte yarar var.
Hı hı.
Fakat bu bir anatomik yapıdan kaynaklanıyor. O yüzden çok fazla önüne geçmek de mümkün değil. Bunu bilerek almak lazım.
Hı hı hı.
Bilerek bunu sürdürme ve çok inatçı. Tedaviye de inatçı ne yazık ki.
Çok kolay tedavisi gerçekleşmiyor.
Mümkün değil. Çünkü bu, bu kıvrım yeri burayı sürekli irrite ettiği sürece bunun yüzde yüz Önüne geçmek de çok mümkün değil. E, ne derler? Gülünü seven <laughs> dikenine de katlanır.
Evet, evet, haklısınız.
Esas olarak benim bugünkü programda bugün paklardaki bu deri kıvrımı dermatitlerinden bahsetmek, bahsetmekle yetineceğim.